Burası Tavşanlı'nın Kızılçukur Köyü. Kızılçukur Köyü'nde yüzlerce vatandaş köy meydanında bir araya geldi, cenaze törenine katıldı. Cenaze Kütahya'nın ses ve saz sanatçılarından Ali Saruhan'ındı. Ali Saruhan yaklaşık iki yıldır Bursa Uludağ Üniversitesi'nde kanser tedavisi görüyordu. Maalesef amansız hastalığa yenik düştü ve kırk yedi yaşında hayatını kaybetti.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Ali Saruhan e, mahalle sanatçılarımızdan çok değerli birisiydi. Kardeşim olurdu. Allah gani gani rahmet eylesin diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Çok üzgünüm.
Çok fazla anınız var Ali ile de.
Var, var, evet.
Ee, nasıl bir insandı sizce?
Çok iyi bir insandı. Çok saygılıydı. Büyüklerine karşı, karşı saygılıydı. Küçüklerine sevgiliydi. Çok iyiydi yani. Allah rahmet eylesin diyelim.
Amin.
Başka da konuşamıyorum yani. Üzgünüm.
Ali Saruhan kardeşimiz genç yaşta kaybettik. Çok üzüntümüz var. Ben Kütahyalılar Derneği Başkanı, Almanya'da birinci kurucusuyum. Yanımıza çok geldi gitti. Memleketimizin sevilen bir sanatçısıydı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Yapacak bir şeyimiz yok yani.
Nasıl bir sanatçıydı? Nasıl bir insandı?
Çok iyi bir insandı. Cansever bir insandı. Dostluydu. Yardımsever birisiydi. Ne diyeyim yani, ben konuşacak bir şey yok. Çok şeyim yani, üzgünüm.
Çok iyi bir arkadaşımızdı. Değerli bir sanatçıydı. Çok üzüntü duyuyoruz yani.
En çok neyi özleyeceksiniz Ali ile ilgili?
Her şeysini. Türkülerini, şarkılarını, insanlığını.
Ali Saruhan dediğin zaman bugün konuşacak hiçbir şey yok. Çünkü benim evlat dediğim ve Tavşanlımızın, bölgemizin gururuydu. Yani bugün konuşacak hiçbir şey yok. Sözün bittiği yer.
En çok neyini özleyeceğiz Ali'nin?
Ali'nin en çok güler yüzünü, en çok güler yüzünü özleyeceğiz. Bonkör, memleketimizin yani tanınmasında en çok önde gelen kişilerden birisi.
Ali benim kiracım. on iki seneden beri dört dörtlük bir delikanlıydı. Allah yerinde dinlendirsin. Çok sevdiğim, hani evladım gibi biriydi bak. Da ben Bursa'dan geldim. Evet, evet. Hepsine başsağlığı dileriz.